iki bin yirmi beş Koç burcunu neler bekliyor? Koç burcu için iki bin yirmi beş yılı, büyüme ve dönüşümle dolu bir dönem olacak. Yıl boyunca hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda önemli fırsatlar ve bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. İşte detaylı bir analiz. Genel Bakış. iki bin yirmi beş, Koç burcu için liderlik yeteneklerinizi gösterebileceğiniz bir yıl olacak. Jüpiter'in ilk yarıda İkizler burcundaki etkisi, iletişim ve sosyal bağlantılarda büyük fırsatlar sunarken, ikinci yarıda Yengeç burcuna geçişi aile ve duygusal yaşamınıza odaklanmanızı sağlayacak. Satürn'ün Balık burcundaki etkisi, yıl boyunca içsel huzur ve manevi gelişime yönlendirebilir. Kariyer ve İş Hayatı. Büyük Atılımlar ve Yeni Başlangıçlar. Yılın başında Jüpiter'in İkizler burcundaki etkisiyle, yeni projeler ve iş fırsatları kapınızı çalabilir. Kariyerinizde risk almanız gereken dönemler olabilir. Ancak bu risklerin iyi yönetilmesi durumunda büyük kazançlar sağlayabilirsiniz. Liderlik Rolleri. Koç burcunun doğal liderlik özellikleri, özellikle yılın ilk yarısında parlayacak. Ekibinizi motive edebilir. Büyük bir projeye öncülük edebilirsiniz. Zorluklar ve Sabır. Plüton'un Kova burcundaki hareketi, ekip çalışmasında bazı zorluklara yol açabilir. İş arkadaşlarınızla uyum sağlamaya özen göstermelisiniz. Teknoloji ve yeniliklerle ilgili konularda adapte olmanız gerekebilir. Finansal durum. Gelir artışı. Uranüs'ün Boğa burcundaki etkisiyle finansal durumunuzda beklenmedik kazançlar yaşanabilir. Yatırımlardan veya yan projelerden ekstra gelir elde edebilirsiniz. Risk yönetimi. Ani harcamalara dikkat etmeniz gerekiyor. Büyük yatırımlar yapmadan önce detaylı analiz yapmalı.